Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni içeriklerle birlikte sizlerleyiz. İlk deneyimim olacak.
Evet, ben de.
Böldüm seni.
Hayır, hayır, hayır. Ben de Gülşah'a takviyede bulunacağım. İlk yayını olduğu için desteklerimi esirgemiyorum. Şimdi söz Gülşah'ta.
Evet, e, bugün e, ilk defa e, deneyimleyeceğim. O da tabii ki Cem Kaptan'ın sayesinde. Biraz heyecanlıyım.
Bayağı heyecanlı şu an, nasıl biliyor musunuz? Eli o kadar soğuk ki omzum dondu. <laughs> Şu an nasıl biliyor musunuz? Eli o kadar soğuk ki omzum dondu. <laughs>
<laughs> Kaldırdım elleri. <laughs>
Vallahi bildiğiniz gibi değil. Şimdi e, Gülşah doğaçlama e, olarak başlayacak arkadaşlar. E, çift mikrofon, ben de olabildiğince e, Gülşah'a yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü e, bir destek iyidir her zaman. Onun için e, bugünkü konun ne olacak Gülşah? Hani şimdi doğaçlama da hani böyle konu konuya gidelim. Çünkü niye biliyor musunuz? E, hani lafına başlamadan ben şey yapmak istiyorum. Bu YouTuber'lık gerçekten kolay bir şey değil.
Evet, o yüzden de bugüne kadar cesaret edemedim. Bunu da Cem Kaptan'la paylaştım ve bana yardımcı, destek olacağını söylediği için şu anda sizlerin karşısındayım.
Evet, şimdi e, şunu rica ediyorum arkadaşlar sizden. Gülşah'a sürekli destekte bulunun. Videolarını beğenin, e, videolarını paylaşın ve abone olun. Bu e, nedir biliyor musunuz? Bir YouTuber'a destektir. E, bunu unutmayın. E, ve bugün e, konumuz ne? Ne konuyu işleyeceksiniz Gülşah Hanım?
Evet, konumuz bugün Cem Kaptan'ın yelkenli teknesindeyiz.
Evet, e, Gülşah bunu paylaşmak istiyor. Her zaman bir tekne nasıl kullanılır onu merak etmiş.
Çok
Onu deneyimledi.
deneyimledim. Az buçuk da bilgiye sahip oldum. Bunu da sizlerle paylaşacağım.
Evet. E, mesela teknede e, günlük neler yapılıyor?
Evet, günlük neler yapılıyor?
Evet, şimdi biz e, yavaş yavaş e, kam- ön kamerayı alalım. Gülşah'ı ben çekeceğim. Gülşah anlatacak. Şimdi Gülşah, tekneye nasıl çıkılır? Anlatabilirsin.
Evet, çıkarken düşmemek için dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü düşenler oldu.
Kaç kişi?
<laughs> İki, üç.
<laughs> Sayısı belli değil.
Üstelik kışın düşenler oldu.
Kaç kişi?
İki, üç.
<laughs> Sayısı belli değil.
Üstelik kışın düşenler olduğu için tedbirli olmamız gerekiyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Heyecan verici.
Teknenin iskelesi sancağı neresiydi Gülşah?
Evet.
Mesela bu burası neresiydi Gülşah?
Hemen gösteriyorum. Dümenin başına geçiyorum. Evet. Sancak, iskele.
Harika. Yani mesela hiç bilmeyenler için şunu e, hani açıklayabilir miyiz? Mesela hiç bilmiyor.
İskele teknenin solu mu sağı mı?
İskele solu. Bu da ben aklımda şöyle tuttum.
Heh.
Sancak sağdan aklıma gelsin diye sancak dedim.
Evet.
İskele de sol. Aklımda böyle tuttum.
Çok güzel. Harika tutmuşsun ya, süper. Tebrik ederim.
Sarımsak, soğan. <laughs>
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok eğlenceli yani. Hani böyle bilgileri eğlenceli hale getirmek daha iyi değil mi kaptanım?
Evet. Kesinlikle.
Gülşah kaptanım çok çok meraklıydı. Bugün esasında size bir seyir planlamıştık ama e, hava çok kalık.
Maalesef. Bugün, evet, bugün olmadı. İlerleyen zamanlarda neden olmasın diyoruz.
Bir daha söyle bakayım, çok güzel söyledin. <laughs>
İlerleyen zamanlarda neden olmasın diyoruz.
İnanıyorum ki arkadaşlarım seni çok çok beğenecekler. Ben kendi kanalımdan da seni tavsiye edeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Kanalımızın adı neydi bu arada? Bir tanışma esasında. Şimdi ben şöyle yanına doğru geleyim.
Evet.
Şimdi ad soyad
Gülşah Aşan. Şu anda kanalımın adı evet Gülşah Aşan ismimle geçerli.
Gülşah Aşan. Evet.
Daha sonrasında
Kaç yaşındasın? Medeni hali. İnsanlar bunları merak ediyorlar. Hani soft olarak soruyorlar.
evet kırk bir yaşındayım. Ee, bekarım.
Yarışmacı arkadaşlara peki <laughs> başarılar dileriz.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlar lütfen başarılar diliyorum. Gerçekten yani e, her konuda e, fresh olmalarını söylüyorum. Hiç e, cesaretlerini toplayıp her şeyi gözünü karartıp bence başlamaları gerekiyor. Ben de gözümü kararttım ve büyük bir hevesle bu işe giriştim.
Ama Gülşah e, bu işi başaracak arkadaşlar. Çok güzel bir sesi var. Biz e, ne yapıyorduk?
Hmm, teşekkür ederim.
Konser veriyorduk diyesim geldi. <laughs> Fasıl, fasıl yapıyoruz.
Fasıl, fasıl.
Ben de öğrenciyim arkadaşlar. Ben daha hani fasılda ne olduğumu bilmiyorum. Ben fasılın içerisinde buldum kendimi. Çok güzel bir sesi var. Yakında Fasıl, Gülşah'ın kanalında Fasıl da yayınlarız. E, tanımayanlar için annem Semiha Cavkaytar. O da şu an balıklara bir şeyler atacak galiba.
Kedilere.
He, kedilere. kırk bir yaşındayım dedi.
Evet, kırk bir yaşındayım, bekarım dedim.
E, bekarım dedi. E, mesleki e, bilgileri soruyorlar. Daha önce çalıştınız mı diye.
Evet, daha önce deneyimim fotoğrafçılık.
Fotoğrafçılıkla alakalı zaten Gülşah'la tanışmamızın, e, tanıştıktan sonra birbirimize kaynaşmamızın en büyük sebeplerinden biri buydu. Fotoğrafçıyım deyince benim yağlarım eridi. Ben fotoğraf, video, böyle şeyleri çok seviyorum. İyi ki varsın Gülşah bu arada.
Evet. Siz de öyle, çok teşekkür ederim.
Yani çok e, güzel. E, mesela teknede e, hanım tanımlamak istediğin e, hani tekneyi düşünenlere anlatmak istediğin bir takım şeyler var mı? Teknede nasıl yaşıyorsun mesela? Tekne...
<laughs> Ada sahillerinde bekliyorum.
<laughs>
<laughs> Oradan sonrası yok bende.
Şimdi biz Gülşah'la bol bol gülüştük. Arada kaynaştık. Şimdi e, biz bir Sivriada'ya gittik.
Aa, evet, Sivri Ada maceramız oldu ama gerçekten çok büyük bir maceraydı. Ya on dakika sonra adadayız falan dedik ama kaç on dakika geçti <laughs> onu bilmiyoruz. Bu da arkadaşın iddiasıydı tabii ki.
Yelken.
Biz bir saatten fazla sürer diye Cem Kaptan'la birlikte karar vermiştik. Ama arkadaş on dakika sonra deyince
Hangi on dakika değil mi?
Kaç tane on dakika geçti? Bizim dediğimiz yaklaşık saate gelmiş oldu. Bir, bir buçuk saatte.
Gece saate döndük limana.
Evet, evet.
<laughs>
Çok güzel bir macera yaşadık orada da.
Tabii. Mesela hiç bilmeyenler için teknede yemek nasıl yapılıyor? Yeri göstermek ister misin?
Tabii ki.
Hani sonuçta şimdi şöyle bir kavram var Gülşah. Hani insanlar teknede e, nasıl yemek yapıyorlar? Hani bir ev konforu var mı?
Evet. Evet, buradan öncelikle ters iniyoruz.
E, çok önemli. Neden ters iniyoruz Gülşah?
Oh işte.
Bir,
Oh işte.
bir,
Oh işte.
bir.
<laughs> Önden kafayı vurmamak için arkadan vuralım.
<laughs> Yoksa alnınızı vurursunuz değil mi?
Kesinlikle göz möz falan, yani burun falan gidiyor.
Gözünüz.
<laughs> Ama arka sağlam olduğu için.
<laughs> Arka sağlammış arkadaşlar.
Arka sağlam olduğu için.
<laughs> Arka sağlammış arkadaşlar.
Buralara gidiyor. <laughs> Çok iyi ya. Sıcakladık.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani şimdi görüyorsunuz sımsıcacık bir videonun başlangıcını atmış olduk. Şimdi ben de yavaş yavaş aşağı indim ama tersten bir yandan kamerayı düz tutacağım, bir yandan ters düşeceğim.
Tersten inelim.
Ee, neden? Ee, nedeni biraz açık kaldı arkadaşlar. Ee, eğer bu merdivenden aşağı e, düz inerseniz buradan ayağınız kaydığınızda kalçanızı, kıçınızı kırmanız an meselesi. <laughs> Yani doğruya doğru. Ters iniyorsunuz ki ayakkabılarınızı tam basıyorsunuz ve e, sıkıntısız iniyorsunuz.
Ve seyir halindeyken de burada bulunmak benim için çok kötüydü. Çünkü kahvaltı sırasındaydım ve bayağı bir tam da sol tarafta.
Nerede oturuyordunuz? <laughs>
Orada seyir halindeyken e, maalesef ki bir mide bulantısı yaşadım. O da güzel bir deneyim oldu. En azından öğrenmiş oldum. Bundan sonra seyir sırasında burada olmayacağım. <laughs>
Yani teknenin aşağı kısmında olmayacağız.
Evet, teknede aşağıda olmayacağım. Ee, ve teknemizin gördüğümüz gibi bir ocağımız.
Gayet iki gözlü. Yetiyor mu peki?
Evet, yetiyor. Kesinlikle yetiyor.
Yani şimdi bir kadın olmak olarak sormak lazım. Hani yetiyor acaba şöyle izleyenler yetiyor mu yetmiyor mu nasıl oluyor diye sorabilirler.
Ee, yetiyor çünkü suyumuzu ısıtıyoruz. Termosu aktarıyoruz. Çayımız hazırlanırken de istediğimiz her şeyi iki gözle halledebiliriz.
Çok güzel işte bakın.
Evet.
Peki e, mesela burada kalan misafirlerimiz olsun, sen ol, e, işte Cem Kaptan olsun, e, lavabo ihtiyaçlarını, duş, banyo ihtiyaçlarını nasıl gideriyorlar?
Evet.
Bir de bu tekne kaç kişi?
Öncelikle şunu söyleyeyim. on dört kişiyi aldığını tanıklık ettim. Kendim.
on dört kişi sayısı belli.
on dört kişi. Toplam benimle birlikte on dört kişi.
<laughs>
Evet, geliyoruz lavabomuz.
Arkadan ışığı açabilirsin.
Evet. Şöyle gösteriyorum.
Evet, kafamızı eğip giriyoruz yalnız. İşte bu sorunu var. Ama ona rağmen gayet rahat.
Yeterli oluyor mu peki?
Yeterli, kesinlikle yeterli.
Çok güzel. Peki bu teknede kaç kişi yatabilir Gülşah?
Bu teknede altı, iki kişi, en az iki, altı.
Evet. iki ön, dört, altı. Yani altı kişi normal şartlar altında yatabiliyor.
Evet.
E, iki tane kıç altı diyorsun.
Evet. Kıç altı.
İki tane e, life room, yaşam alanı.
Sağ ve sol. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Onu başta alabilir miyiz? Çok güzel.
Sağ ve sol olmak üzere. <laughs>
<laughs>
Sağ ve sol.
Çok güzel. Onu başta alabilir miyiz? Çok güzel.
Sağ ve sol olmak üzere. <laughs>
<laughs> Yani bu Gülşah'ın şeyi bile hosteslere benzedi, çok yakıştı. Yani bu Gülşah'ın şeyi bile hosteslere benzedi, çok yakıştı. Çok cici oldu.
Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Şimdi, zaten şimdiden senin senin abonelerin hazır, öyle söyleyeyim.
Teveccühünüz. Umuyorum.
Aboneler sırada arkadaşlar.
Evet, abone olursanız çok sevinirim.
Siz tabii siz sizleri de bekliyoruz.
Paylaştıkça güzel. Kesinlikle.
Başka anlatmak istediğim bir şey var mı? Ha, gerçi bunları part part anlatacağız.
Evet, aklıma geldikçe.
Ekipman paylaşımları yapacağız. Bakın.
Evet, şu anda çok yeni olduğum için e, siz bana e, hatırlattıkça ben de deneyimlerimi anlatacağım sizlere.
Hı.
Sizden aldığım bilgilerle efendim.
Tabii farkında mısınız arkadaşlar? Gülşah konuştukça açıldı ve sakinleşti. O zaman demek ki ben Gülşah'ı e, böyle yayına almak için ne yapacağım biliyor musunuz?
Hala.
Bir yarım saat antrenman yapacağım. Onu ısıtacağım. Ondan sonra sizlerin huzuruna sunacağım.
Eller yalnız hala buz gibi ve dı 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 titriyor.
O zaman şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Lütfen.
Kanalıma abone olun. Seyirde kalın. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bize kalın.
Sevgiyle kalın, kanalımızda kalın.
Yes.
Yes. <laughs> Kalın.
Yes.
Yes. <laughs>